Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle F P S, F T S neydi ya? Oyunun adını söylüyorum ben. F T S iki bin on beşte sizlerle sağ bek kariyerinde yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu sezon finali olacak. Bölümün son son kısmı. Ligin son böl- son şeyi arkadaşlar, son maçı. Uz- Bu maç berabere kalırsak uzatmalara gidecek. Ben biraz şey video dışı oynadım. Puan kay üst üste yenilgiler aldık arkadaşlar. Ömer yerde. Ömer Korkmaz aldı topu. Çekti. Bir daha çekti. Bir şut vurdu. Güzel şut kaleci. Fulham'ın kalecisi kurtarıyor. Olmadı arkadaşlar. Benim arkadaş da topu dışarıya vurdu. Arkadaşlar bundan sonra büyük bir takıma transfer olsak sağ bekliğimiz gelişir. İyi bir takıma transfer oluruz. Şöyle iyi bir transfer olsak, biz iyi bir takıma transfer olsak kariyerimiz ne yükselişi çıkar be arkadaşlar. Ömer Korkmaz verdi. Pas geçmiyor. Ömer Korkmaz. Pas gel, pas gel. Ömer Korkmaz aldı topu. Çekti. Bir tane daha, bir tane daha. Şutu vurdu. Gol! Ömer Korkmaz. Herkesi çalım manyağı yaptı. Ve golünü attı. bir sıfır. Ömer Korkmaz İngiltere'de ilk kupasını alabilecek mi? İngiltere'de yedinci golünü attı. Arkadaşlar şimdi takımın gol ihtiyacı yok. Ben kendi kanadıma geçeceğim. Artık atak, atağa falan gitmeyeceğim. Defans yapmamız lazım. Çünkü takım Gol yedik arkadaşlar. bir bir Rodallega. Hugo Rodallega mı? Evet arkadaşlar. Hugo Rodallega bize golü atıyor. Atiba Hutchinson da girdi. Fulham ne ya? Hutchinson oyun aldı. Eski Süper Lig kadrosu. Süper Lig kadrosunu yapmış arkadaşlar. Ömer Korkmaz'ın baskısı var. Çekti topu. Vurdu şutu. Kaleci kurtarıyor. Dönen top. Bir şut daha. Yine kaleci. Arkadaşlar kaleci çok iyi. Bastırın beyler. Ömer Korkmaz topu güzel aldı. Gol! Ruiz. Arkadaşlar iki bir. Şampiyonluk elden gidemez. Ya hocam beni sağ bek, sol beke almayın ya. Hocam her şeyi de böyle çok kötü değişiklikler yapmayın. Arkadaşlar şimdi buradan free kickleri ayarlayacağım. Ömer Korkmaz diyeceğim. Normalde bunu yapmazdım. Ama ben vuracağım. Çünkü şampiyonluk maçı. Şut hayır. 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 Olamaz. Al o topu Ömer. Faul yaptık. Şampiyonluk elden gidemez. Ömer Korkmaz koşuyor. Maç bitti arkadaşlar. Şampiyonluk elden gitti.
Arkadaşlar ben kupalı falan şey yapmalarını istemiyorum. Görmek istemiyorum. Kupa kazanmalarını. Arkadaşlar Ömer Korkmaz ilk kupasını almaktan kıl payı kaybetti. Neyse arkadaşlar, daha fazla F T S gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.